Herkese merhaba arkadaşlar. Ben CATALAYSER ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi Granny 1'e başlayacağız. Şimdi birazcık Shepherd'dan çalmış gibi olacağız. Ama tabii ki de amacımız bu değil. Şimdi hemen oyuna başlıyorum. Ve bu arada birazcık hastayım. Sesim biraz değişik gelebilir. Hem telefondayım. Yani bu video bir 10 dakika olabilir yani. Zaten halim yok hiç. Video çekecek halim yok. O yüzden kanala video atamadım. Şimdi abi uzun zamandır Granny oynamıyorum. Ve bu yüzden pratik modda oynadım. I will be back soon. Yani yakında döneceğim falan diyor. Sakın dönme geri. Karaktersiz herif kesin. Şimdi şuradan, burada kendi nasıl açılmış lan? Gel gel gel. Oha. Abla ne yapıyorsun? Şimdi nereden kaçacağım derseniz. Yo, arabadan kaçıyorum. Sen gelecek misin? Sanırsam gelmeyecek gibi görünüyor ama. Şimdi hemen go well. Bu bizim Allah. Lan inşallah beni ısırmazsın ha. Şimdi seni şöyle atalım. Ya orada bir şey olacağını zannetmiyorum. Burada canımız var bir tane. Ve burada hiçbir şey yok. O zaman hemen şuraya bakalım. Çok iyi. Granny'nin bir parçası var. Wrench var. Şimdi her şey değişebilir birden. Kaçma şeyimiz değişebilir yani. Şimdi shotgun'ın bir parçası var burada. Burada Granny'nin diğer parçası var. Burada bir şey yok. Eşek Granny.
Hemen şuraya gidelim. Ve burada Remote Control, bu bizim az önceki odanın kilitli odanın anahtarı. Hop, burada ne var? Bird Seed var. Bu Bird Seed ve 1. Bu da demek oluyor ki sandığı bir şeyini açacağız. Şimdi şuradan hemen. Uy. Adam niye düştü? Harbi adam niye düştü? Şimdi hemen bizim bu şu karganın yanına gidelim. Tehlikeli yer valla. Bak. Salak karga. Al bunu. Bu cutting pliers'ı bana ver. Burada diğer kavya var. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Şu yukarı çıkalım. Ve car key var. Çok iyi, çok iyi. Burada bir şey var mı? Hayır, tabii ki de hiçbir şey yok. Şimdi car key burada. Tamam mı? Şimdi gitmediğimiz neresi var? Şu an sanırsam gitmediğimiz sadece. Lan ne oluyor? Oha! Şu spider key ver. Aha. Ayak gitti herhalde. Şimdi hemen şurasını açacağım. Burada wrench var. Şimdi şuradan hemen bunu alıyorum.
Hadi bakalım. Zamanım kısıtlı bu arada, o yüzden videoyu her an kapatabilirim. Wooden stick. Yani çok da bir işime yaramaz herhalde. Şimdi şuraya hemen uy. Allah, karakteri iyi indi. Oha. Weapon key buldum. Çok iyi. Weapon key'imiz var artık. Bu arada geçti. Hadi bakalım gel. Şimdi hemen şöyle çıkalım. Şimdi şu weapon key'i öyle attık. Ya vallahi geçeriz bunu. Çarpma abi. Bizi nam yedi. Ve day 2. Granny 2 de gelebilir bu arada yakında. Hadi bakalım. Kalk. Şimdi hemen bence de öyle yapalım hemen. Şu bizim car key alalım. Hemen arabanın anahtarı şurada olacak. Evet, bunu ver bana. Buradan hemen aşağı inelim. Şuradan in. Ben o nereye koydum onu? Bak, yukarıda bir şeyler parlıyor. Şimdi hemen şuradan hammer alalım. Güzel. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Şimdi şunu şöyle atalım. Hammer alalım. Hammer'ın çok işlevi var. Şimdi ilk işlevimiz tabii ki de Bu hammer'lı. Şuraya bir kıralım. Şimdi buraya cutting pliers lazım. Ve padlock code. Ve tabi çıkış kapısı için de master key lazım. Şimdi sen gel bana geri. Şuradan hemen böyle inelim. Ben buraya niye indim? Çünkü şurada bir yer var. Biliyorsunuz. 10 dakika olmuş. Ay maşallah. Şimdi 15 dakikada bitireceğim. Şimdi burayı açamıyorum. Şuraları aç. Yaşatmasın. Engine part. Dur bakalım bir ya. Ya aslında arabayla kaçabiliriz. Evet, geri döndüm hemen. Şimdi bize spark plug lazım bir tek. Onu da bulursak işim bitiyor. Şimdi bana ne lazım? Hemen şey alalım. Weapon key ver bakalım. Daha hammer'la şeyimiz var. İşimiz var daha. Koş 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 koş. Bak kendi kendine kapı açıyor ya eşek. I need crossbow.
Şimdi aim'im mükemmel olduğu için tek atacağım. Tabii izleyin. Oh yeah. Şimdi hemen şunu ver. Tornavidamızı alalım. Şimdi koş koş koş. Keşke buradan Spark Blue verse. Buradan key anahtarını verebilir. Ya da Master Key falan da verebilir. Ya Master Key verme de. Playhouse Key bulduk. Bu Playhouse Key'in diğeri neredeydi? Tamam, ikisi burada. Bir tanesi nerede acaba? Ben buralara baktım mı tümden? Evet, baktık. Şöyle atla. Şuranın anahtarını at onu. Burada mıydı? Hayır, tabii ki burada değil. Acaba nerede? O zaman şeye ineceğiz. Evet, ben hemen geldim buraya. Uy. Daha yine arkaya ses girdi. Örümcek misin gelecek? Şuraya girdim hemen. Açtım. Hiçbir bok yok. Koş koş koş. Buraya gelebilir.
Geliyor geliyor. Ben burada gidiyorum. Sanırsam gitti. Evet, gitmeye gitti. Şimdi bakın ben bunu elime alıyorum. Aynen bunu alalım. Ve buradaymış. O zaman hemen hızlıdan şunları takalım. Koş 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 koş. Bunları takalım ben. Şuradan hemen atlıyorum. La oğlum bir düşme lan. Şimdi şunu şöyle atayım. Sonra sen gel. Seni şöyle attım. Şimdi sen de sıra. Hadi bakalım. Tabi bir tane koyduk. Diğeri hemen şurada. Koş koş koş. Master Key'i ver. Allah belanı versin ya. Evet, evet tabi. Bir de bize o mavi anahtardan lazım. Ve onu nereden bulacağımızı cidden ben de bilmiyorum. 18 dakika oldu. Koş koş koş. Hemen şimdi taktik yapalım. Tamam mı? Taktiği kes abi. Boy geldi. Ama sen ölmüyor. Evet evet.
Sanırsam yukarı çıktı. Ve shotgun parçası. Manyağa bak ya. Peki ya şöyle bir şey yapsam? Ya bu video bir burada bitsin ya. Sokarım böyle oyuna.